Hayatta kaybedecek hiçbir şeyim kalmamış. Ben zaten delirmişim. Hele bir şey var ki ben onu söylesem yer yerinden oynar da. Beni konuşturmasınlar. Sen kimsin? Sen kimsin? Ben beceremedim diyecek. Para muhabbeti falan demeyecek. Yakarım vallahi. Benim içim çok rahat. Benim içim çok rahat. Bodrum'a gitti ama başkasıyla o. Ben şey miyim?
Niye sen
Evlere servis miyim ben? Terbiyesiz.
Torun da çok güzelmiş diyorlar.
Teşekkür ederiz. Sen kendine bir aile kurup beni o ailenin dışına bıraktın.
Torunumdan küçük kendisi.
Beni mahvedeceğim. Kendim bir çocuğum varmış gibi hissediyorum.
Gerçek bir çocuk yap diyorlar.
<laughs>
Var bizim Fox'umuz var. Çok kıskanç.
Ben vücudum bozulur diye çocuk yapmıyorum arkadaşlar.
Biz dostuz, ebedi.
Ama o bana aşık. Hala beni kıskanıyor. Peki ben seni hiç kıskanıyor muyum? Gelip eski kocamla konuşup ay ben de sevgilimden ayrıldım. Ya bu nasıl? Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Benim prime ihtiyacım var. Beni bütün Türkiye tanıdı maalesef.
Torun da çok güzelmiş diyorlar.
Teşekkür ederiz.
Torunumdan küçük kendisi.
Biz mutluyuz.
Şu dekolteni düzelt, bam yiyeceğiz vallahi.
Evlenmez bu, evlenmez.
Abi
Çok tatlı diyorlar. Teşekkür ederim.
parası için bu köftenin yanında yazmış biri. Bana köfte demiş. Köfte pahalı bir şey. Öyle ucuza köfte var mı?
Bir insanda bir karakter olur, bir dur ya. Sevgiliden ayrılmışsın, bir bismillah yedi senelik sevgiliden ayrılmışsın. Gelip eski kocanla konuşup ay ben de sevgilimden ayrıldım. Ya bu nasıl? Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Arkadaşlar Mali kendinden başka kimseyi sevemez. Mali en aşık olduğu anda bile başka kadınlara yazan bir adam.
moralim bozuldu? Yo, e-mail'de biriyle yazışmak çok kötü bir şey bence.
Çok evlerine gitme diyorlar. Doğru söylüyorsun.
Ya boş ver evini. Biz bu doğalgazdan dolayı gittik de neyse.
Benim hayatta kaybedecek hiçbir şeyim kalmamış. Ben zaten delirmişim. Ah ah. Beni konuşturmasınlar. Her boku biliyorum, beni konuşturmasınlar. Onlar ahtan vefadan anlamaz.
Bu ne demek?
Benim içim çok rahat. Benim içim çok rahat. Senin için hiçbir zaman rahat olmaz. Niye biliyor musun? Çünkü sen beni ailemden ayırdıktan sonra bana dedin ki ben senin ailenim.
Evet.
Senin ailene ihtiyacın yok. Ama sen kendine bir aile kurup beni o ailenin dışına bıraktın. Bunun için kendini hiçbir zaman affetmesen.
Ondan ben ailem...
Ben ondan para beklemiyorum. Beni mahvedeceğim.
Bak aman.
Ben de hayatıma devam edeceğim.
Bak ondan ben bunu diyebiliyorum.
Nankör. Birbirinize iyi bakın, ben yapamadım. Utanmaz. Bari bir iki gün üzül.
Bir de siz de
Benim hayatta kaybedecek hiçbir şeyim kalmamış. Ben zaten delirmişim. Ben sinirlenirsem beni sakın sinirlendirmeyin. Benim arkamdan diyecek ki evet beni çok güzel sevdi, ben beceremedim diyecek. Öyle para muhabbeti falan demeyecek. Yakarım vallahi. elli yaşındaki kadınlarla beni muhatap ediyor.
bunu şimdi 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 arkadaşım
elli elli ya. Anamdan babam, anamdan yaşı büyük kadınlarla beni muhatap ediyor ya.
şimdi ben bundan tartışmak istemem.
Buraları sarkmış kadınlarla muhatap oluyorum ben. Tuğba Insta'daki fotoğrafları kadar güzel değil tabii ki de.
Orada kırışıklar hiç belli olmuyor tatlım. Hele bir şey var ki ben onu söylesem yer yerinden oynar da.
Yasmin'e yorum yapmıyoruz dedik ya.
<laughs> Tane
Yoksa de, yoksa doğruları anlatacağım da neyse.
Sinirimi ben dağlara taşlara bağırsam gene yetmez. Bak o kadar söylüyorum. Yeter ya. Konuşma konuşma konuşma.
Ama neden şimdi neyin tartışmasını yaşıyorsunuz, ben onu anlamadım.
Konuşma konuşma konuşma. Hep iyimser iyimser iyimser.
Bu ne yaz, ne yazıyor burada? Ne, neden neden her zaman Gülseren'e susun diyorsunuz?
Hiç kimse kusura bakmasın. Evet. Hayır hayır o susun demiyor. O söyletmiş, yazmış buna sus.
Tamam tamam evet anladım. Ama neden her zaman Gülseren susuyor?
Evet, o konuşunca para için deyince bir sıkıntı yok.
O konuşunca Gülseren para için benim yanımda deyince okey, neden?
Evet. Sen önce eğer izliyorsan önce para için mi benimle birlikte lafını bir düzelt önce. Sen kimsin? Sen kimsin? Para için mi acaba? Sen çok iyi biliyorsun para için olmadığını. Bodrum'a gitti ama başkasıyla o. Ben şey miyim? Evlere servis miyim ben? Terbiyesiz. Aha, evet döner döner kürkçü dükkanı ya burası. Terbiyesiz. Seni sevdiğim için döndüm ben.
Neden seni cep, cepte gördüm?
Gittin eski eşine, sevgilisine ayrıldı diye ya, sevgilisinden. Bir şey ihtiyacın olursa beni arayabilirsin. Ya o zaman ayrılan seni arasın canım ya. Sen şey misin? Her ayrılan sana yazsın. E ben de gideyim biriyle olayım, ayrılınca sana yazayım madem. Şey misin sen? Geri dönüşüm kutusu musun? Vallahi ben yaptım. <laughs> Biraz da zaten o Tuğba'nın yüzü olsaydı o eve gelip gitmezdi. Ben varken hiç gelmeyen, gireceğim.
Boş ver o konuları hiç.
Ben varken o eve gelmeyen kadınlar ben yokken evden çıkmıyorlar.
Girme girme.
Nasıl oluyor?
Girme yoksa girme yoksa ben doğruları söyleyeceğim.
Böyle bir şey var mı? Vallahi isteyen face to face. Anladın? Yalnız başına kalacaksın. Yapayalnız. O zaman anlayacaksın ne demek istediğimi. Barışmam bir daha zaten.